Merhaba arkadaşlar. Ee, Allah selamet versin. Provanız net olsun diyorum. Bugün size e, kontrol odasından bahsetmek istiyorum. Kontrol odasında ne işler yapılır? E, nereleri yönetebilirsiniz? E, bunlar hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Şimdiden teşekkür ederim. İyi seyirler. Evet, ben önce telegraftan başlamak istiyorum. Bu, bunun adı telegraf. Ee, bu arabalardaki gazla vites gibi düşünebilirsiniz. Ee, bu solda görmüş olduğunuz kol R P M, yani, e, devir olarak, yani bu gaz olarak düşünebilirsiniz. Bunu da vites olarak düşünebilirsiniz. Arttırdıkça hızınız artıyor. Düşürdükçe hızınız düşüyor. Ee, bu R P M yani, e, araçlardaki devir saati. P I C de, e, geminin hızı olarak düşünebilirsiniz. Yani arabalardaki kilometre saati olarak düşünebilirsiniz. E, burada bir ve iki numaralı konum var. Telegraf iki numarada, yani köprü üzerinde şu anda. Köprü üzerinden kullanılıyor. Makine dairesinden müdahale edilmiyor. Eğer ki oldu da makine dairesinden, e, kontrol etmek istedik, o zaman bu telegrafı bir numaraya alıyoruz. Makine dairesinden yönetebiliyoruz. Ee, buradaki cihazda biz makine dairesinden bunu yönetirken köprü üzerinden haberleşmemiz gerekiyor manevralarda falan. Ee, bunu çevirdiğimizde köprü üzerinden diyorlar ki mesela full tornistan çeviriyor mesela full tornistan'a. Buradaki ışık yanıyor. Biz de çevirdiğimiz zaman köprü üzerindeki ışık sönüyor, bu da sönüyor. Yani bu şu oluyor. Köprü üstü diyor ki kardeşim full tornistan yap, full tornistan yapıyorsun. Ee, sen de full tornistan yapacağını anladığın zaman bunu getiriyorsun full tornistan'a. İki ışık da sönmüş oluyor. Yani diyor ki sen bana söyledin, ben de anladım. Yani bu da, e, o işe yarıyor. Buradaki, e, alarm paneli ise yek-, yeke dairesindeki, e, hangi yekenin hangi motorun, e, motorunun kullanıldığıyla alakalı bir ve iki tane motor var. Yani gemide her şeyin bir yedeği var. Onu söylemiş olayım. Mesela telegraf hem köprü üzerinden hem makineden kullanılabiliyor. Aynı şekilde Burada göstereyim. Mesela deniz suyu pompası bir tane var, bir tane daha var. Yani biri asıl, biri yedektir. Genelde her şey bu şekildedir. Gelen, genel alarm butonu. Makine dairesinde bir tane, köprü üzerinde de bir tane bulunur. Aynı şekilde fanlar iki tane yedekli. Soğutma suları. Ee, ondan sonrasında şanzıman yağlama. Bunlar da ee, yedeklidir. Hepsinden iki tane vardır. Burada bir panelimiz daha var. Bu panelde e, filika aşağı indirildiğinde yanıyor ve alarm veriyor. Aynı şekilde karbondioksit basıldığında alarm veriyor. Telefon çaldığında alarm veriyor. Telgraf, telgrafta bir arıza olduğunda veya değiştiğinde arıza veriyor. Makinede bir arıza varsa, bir kaçak varsa o zaman arıza veriyor ve yanıyor. Bu da yine makineyle alakalı yangın veya makinenin içerisinde oluşabilen yanmayla alakalı. Ee, aynı şeyden karşıda da bulunuyor. Ee, evet, e, gemimiz full otomasyon bir gemi olduğu için deadman alarmımız var. Deadman alarmı kısacası şöyle tabir edebilirim. Gemi ana makine dairesinde e, insan bulunmadan e, gemideki e, bir şeyleri çalıştırıp stop edebiliyoruz ve arızaları görebildiğimiz bir sistem. E, asıl paneli burada. Şöyle göstereyim. E, buralarda gördükleriniz ana makinenin ceket suyu sıcaklıkları. Burada da e, basınçları falan görüyorsunuz. Burada alarmlar var. Tek tek alarmları görebiliyorsunuz. E, burada da alarm panelleri var. Alarm panellerini görebiliyorsunuz. Yani bu monitörden baş makinist, ikinci makinist ve ee, zabitan salonunda bu monitörün aynısından var. Yani oralardan yönetilebiliyor. Şöyle göstereyim. E, makine kontrol odası, Engineer Room. E, zaten şu anda ben burada olduğum için vardiyacıyım. Buna gerek yok. Ama eğer ki farklı yerlerden e, yönetilmek isteniyorsa makine dairesi, o zaman e, şef engineer yani e, baş makinist, birinci konuma getirirsek şalterimizi baş makinistin e, kamerasından yönetilebiliyor. İkiye getirile, getirilirse ikinci makinist tarafından yönetilebiliyor. Üçe getirilirse köprü üzeri. Pardon, e, söylemeyi unuttum. Köprü üzerinde de aynı monitörden var. Köprü üzerinden de yönetilebiliyor. Dört boşta e, yani yedek olarak kullanılıyor. Burada alarmımız var. Siren. Yani bir şey alarm verdiğinde buradan stop edip E, alarmı resetleyip buradan da e, alarmları görebiliyoruz. Nereden vermiş ona göre gidip e, biz de bakıyoruz. Aynı şekilde bir de bunun analog olan var. Burası da alarm paneli. Bunlar da e, analog sistem. Buradan lamba testimizi yapabiliyoruz. Yanmayan lamba falan varsa. E, kısacası burası da bu kadar. Ve telefonlardan bahsedeceğim. Bu dahili hat bir telefon. Yani ee, gemi içerisinde kime ulaşmak isterseniz burada da numaraları mevcut. E, bu numaraları arayarak buradan ulaşabiliyorsunuz. Emergency, yani acil bir durum olduğunda bu telefon kullanılıyor. E, elektriğe ihtiyaç duymadan bu kolu çevirerek elektrik üretebiliyorsunuz. E, buradan da kimi aramak istiyorsanız ona göre ayarlıyorsunuz. Zaten üç tane, e, dört tane var. Köprü üzeri, e, kontrol odasının alt tarafı, yani makine dairesi. Daha sonrası da kontrol odası ve e, bir de şey var. Yeke dairesinde. Toplamda dört tane de emergency telefon var. Ee, burada bu panolardan bahsetmek istiyorum. Burada önemli yükler, yani ağır yükler, jeneratörümüze binen önemli yükler var. Onların e, şalterleri. Burada yardımcı jeneratör, yardımcı jeneratör bir. Yani jeneratörü buradan kontrol ediyorsunuz. Devir ayarını da buradan yapıyorsunuz. Bu senkronizasyon ve bağlantı e, panosu. Aynı zamanda da bow thruster, yani baş pervaneyi buradan çalıştırıyorsunuz. <coughs> Jeneratörler arasında paralelleme yapılacağı zaman e, paralelleme ve paralellemeden çıkmak işlerini, işlemlerini burada yapabiliyorsunuz. Kısa kısa anlatıyorum bunları. Daha sonrasında daha uzun, daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Burada da ikinci yardım jeneratörümüz var. Onun paneli. Şaft jeneratörümüz var. Şaft jeneratörü gemi seyir halindeyken kullanılan jeneratörümüz. Yani geminin ana makinesi çalıştığı sürece şaft jeneratörünü kullanabiliriz. Burada da liman jeneratörü var. Ee, harbor jeneratörü olarak geçiyor. Ve aynı zamanda önemsiz yükler. Yani e, jeneratörümüze fazla yüklenmeyecek olan e, şalterler var. O pompalar var. Gene önemli yükler var aynı şekilde. Burada da iki yüz otuz volt yükleri var. Evet arkadaşlar, şimdilik bahsedecek olduklarım bu kadar. Ee, zaman geldikçe sık sık sizlerle e, daha önemli, daha küçük detaylar vermeye çalışacağım. Aynı zamanda da e, Daha da dibine inerek anlatacağım yani olayları. Mesela yardımcı jeneratör nasıl çalışır, çalıştığında devir ayarı nasıl yapılır, sonra nasıl ee, devreye alınır, yani nasıl kompak geçişi yapılır, ee, birinci jeneratör ve ikinci jeneratör veya jeneratörler nasıl birbirine paralellenir, bunların hepsini tek tek ee, sizler için videoya çekeceğim. Şimdiden teşekkür ederim. Allah selamet versin. Provanız net olsun diyorum. Kolay gelsin.